Hepinize merhabalar, ben Zeki. Bu sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bu videoda ufak bir duyurum olacak size. Bu videoda kanalımın neden değiştiğini onu da söyleyeceğim. Beyler, kanalım neden değişti? Beyler, çünkü montaj yapmayı biraz azdan, çok azdan girdik. İşte o yüzden kanalımı değiştireceğim. Ama dediğim gibi beyler, oyun videoları da gelmeyecek değil. Oyun videoları kesinlikle mi kesinlikle gelecek. Tabi abone olursanız tabi yeni videolar gelecek. <clears throat> Bugün ufak bir çekilişimiz var. Bu çekilişi Zula hesap çekilişi. Şartları aşağıya koyacağım. Yani uğraşamam hiç, şu an konuşamam. İşte değişiyor beyler. Böyle daha ufak, daha hoş videolar. Mesela bu mutlu olmak ne hissettirir? Videolar izlemeyi unutmayın. Beyler, 1000 abone olmak çok istiyorum da 66 aboneyiz ya. Vallahi şu an çok istiyorum beyler. 1000 abone olalım. Beyler, 1000 abone plaketi mi ne vardı beyler? Onu alalım ya. Vallahi şu YouTube'daki hayalim 1000 abone olmak. Lütfen kanalıma abone olup zil açıp like atın beyler. Lütfen. Allah rızası için. Bakın çok istiyorum. Bakın bu hesap çekilişi 150 abonede açıklanacaktır. Çok teşekkürler. 60 abone, 66 aboneyiz. Çok teşekkürler. Ama benim YouTube'daki hayalim şu an 1000 abone. 1000 abone olduğumuz zaman bitiyor. Hayır hayır, bitmiyor. Daha 1 milyon, 3 milyon nicelerini. Ama 1000 abone olalım. İnşallah olabiliriz yani. Allah'ım. Allah'ım. Yani beyler, her izleyen bir tane abone olabilirim. Bir tane abone olup like atsanız benim için yeter. Hesap çekilişimiz 150 abonede açıklanacaktır. Yani hesap çok güzel. Skin olmayabilir ama yani skinsiz ama lan ne skin olmayabilir. Ay yanlış dedim beyler, pardon. Hesapta silah olmayabilir ama skinler muhteşem. Öyle böyle skinleri yok değil. Bu arada kanalıma abone olup like atın. Lütfen bakın beyler, lütfen ve lütfen. Bakın şu YouTube'da hedefim 1000 abone. 1000 abone olduktan sonra var ya zaten beyler büyük bir ihtimalle artık bilgisayardan videolar çekmeye başlayacağım. Edit falan işte işlerine. O daha intro yapsam mı diye düşünüyorum ama intro yapmayacağım. Şimdi kapat ya, ikide bir.
Herkese buradan çok teşekkürler. Beyler lütfen abone olun. Bakın her izleyen abone olsun. Mesela 9 görüntülenmem oldu. O 9'un abone olursa ne oluyor? Daha çok abone oluyorum. Değil mi beyler? Lütfen lütfen. Ya şu YouTube'da 1000 abone olayım. Hayat bana ne güzel. Beyler bakın. 1000 kişi sayabilir misiniz? Abi lütfen abone olun. Like atın. Allah rızası için. Neyse beyler 150 abonede hesap çekilişi açıklanacak. Siz abone olun. Like atın. Lütfen beyler bakın. 1000 abone olalım bak. Her izleyen bir abone olursa bizim 1000 abonemiz dolur, 3000 de olur. Lütfen. Neyse beyler. Görüşürüz. Abone ol, like, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bye.